Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok basit, tam garantili, harika bir turşu tarifimiz var. Yeşil fasulye turşusu yapacağız. Bu nefis çok lezzetli turşuyu nasıl yapmışım? Buyurun yapımına geçelim. Bunun için sadece yarım kilogram yeşil fasulye kullanıyorum. Öncelikle fasulyelerimizi birkaç su musluğun önünde tertemiz yıkadım. Gösterdiğim şekilde varsa kılçıklarını, yoksa bu şekilde saplarını ve başlarını bu şekilde temizliyorum. Bir tencerenin yarısına kadar da su doldurdum uygun bir tencereye. Şu anda kaynıyor. Fasulyelerimizi şoklayacağız. Kaynayan suyumuzun içine yarım tatlı kaşığı kadar kaya tuzu ilave ettim ve ayıklamış olduğum fasulyeleri içine bırakıyorum. beş on dakika arası kaynatmamız yeterli gelecektir. Çok fazla kaynatmıyoruz. Fasulyelerin rengi yeşilden daha yeşil olunca tamamdır. Bu işlemi mutlaka yapmamız gerekiyor. Eğer kaynatmadan yaparsak kesinlikle çok sert olur. Lastik gibi olur turşumuz, hiç güzel olmaz tadı. Mutlaka şoklama işlemini yapmamız gerekiyor. Bir yandan da buzlu su hazırladım. Fasulyelerimizi buzlu suyun içine bırakıyoruz. Bu şekilde şokluyorum. bir litrelik kavanoz kullanıyorum. İçine beş on adet nohut, bir tutam maydanoz dalı, bir çay kaşığı kadar kişniş, birkaç adet top biber, bir çay kaşığından daha az limon tuzu.
Şekerimizi de ilave ettik. Bir baş e, sarımsak kullanıyorum. Önce bir kısmını içine bıraktım. Şimdi düzgün bir şekilde fasulyelerimizi kavanozumuza yerleştiriyoruz. Bu şekilde düzgün yerleştirirsek hem daha fazla fasulye yerleştirmiş oluruz içine hem de dışarıdan görüntüsü daha şık olur. Yarım kilogram fasulye bir litrelik kavanoza yeterli geliyor. Siz bu ölçüleri artırıp çoğaltabilirsiniz veya daha da az yapabilirsiniz. bir litrelik kavanozun ölçüleri bu şekilde oluyor. Tam garantili, kesinlikle asla erime olmaz benim yaptığım turşular. Tam ölçülüdür, garantilidir. Benim yöntemimle denemenizi tavsiye ederim. Ve kanalımdaki diğer kışlık tariflere de bakmanızı tavsiye ederim. Her çeşit kışlık tarifleri var kanalımda. Bu şekilde düzgünce yerleştiriyorum. Bolca yapıp kışın fasulye turşusu kavurması yapabilirsiniz. Onun da tarifi var kanalımda. Çok nefis ve çok lezzetli oluyor. Kalan sarımsakları da kavanozun üzerine bırakıyorum. Biraz daha kuru nohut. Kalan kişnişimizi de, kişniş yoksa kullanmak zorunda değilsiniz. Fakat çok güzel aroma veriyor. Birkaç tane de böyle birkaç dal maydanoz dalı, sapı daha doğrusu. Bir yemek kaşığı kaya tuzu, iri kaya tuzu kullanıyoruz. Kesinlikle sofra tuzu kullanmayınız. Yoksa turşunuz erir. Birkaç adet de tekrar karabiber. Karabiber de arzuya bağlı ama tadı güzel oluyor. Şimdi iyi bir marka üzüm sirkesi kullanıyoruz. Yaklaşık bir küçük çay bardağı yeterli gelecektir bir litrelik kavanoz için. Onu da ilave ettik. Su kaynattım fokur fokur. Şimdi kaynar suyumuzu da kavanozumuzun içine boşaltıyoruz.
Üzerine biraz zeytinyağı damlatıyorum, çok az. Yeni bir kapak kullanıyorum. Güzelce kapatıyorum sıkıca. Bu şekilde böyle çalkalıyorum. Şekeri, tuzu iyice erisin. Limon tuzu vardı içinde biliyorsunuz. O da güzelce erisin. Her tarafına eşit yayılsın. Bu şekilde biraz çalkalıyorum. Ve ters çevireceğim. üç dört saat kadar ters, e, şekilde dursun. Kapak içine çökecektir. Kaynar su içine doldurduğum için, kaynar suyla yaptığım için kapağın içine çökmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra serin, karanlık bir yerde iki yılda kapağını açmasanız kesinlikle bozulmaz. Tam garantili, tam ölçülü turşu tarifidir. Evet, ters çevirdim. Bu bir gün sonraki hali, rengi döndü. Kapağı da içine çökmüş, vakumlandı. Harika bir turşu tarifi. Eğer buraya kadar da izlediyseniz lütfen bir beğeni tuşuna basıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.